Aslında şu an istediğin şeyi istemediğini biliyor muydun? Şimdi kendine hayatta en çok ne istediğini sor. Bol para mı? Deniz kenarında bir ev mi? Yat mı? Kat mı? Tanınmak mı? Ünlü olmak mı? Ne istiyorsun sor bakalım. Sonra kendine bunu neden istediğini sor. Güç için mi? Sevgi için mi? Bağ için mi? Arkadaşlık için mi? Ya da daha anlamlı derin duygular için mi istiyorsun? Bunu sor. Aslında istediğin şey bunlar değil. Onların sana hissettirdikleri. Ve sana güzel bir haberim var. Sen bunlara sahip olmadan da bütün bu güzel duyguları hissedebilirsin. Yeter ki anla, fark et, şükret ve kendinle olan bağını güçlendirmeye başla. Bütün cevaplar sende, kalbinde. Önce kendinle bağ kur, sonra sonsuz bilgelikle ve en derinden bunu hisset. Önce hisset, sonra olsun.